Herkese selam beyler, ben Vorsi. Bugün sizlere Dead Rails Script'i göstereceğim. Haydi oyuna geçelim. Bu arada Discord'a gelmeyi unutmayın. Discord'da bir kırk beş kişi falan olduk. Botları da sayıyorum. Ee, bir kırk beş kişi falan olduk. yüz kişide bir Robux çekilişi olacak. Ee, boost basanlar özel booster chat var. Ee, özel isteğe göre mesela atıyorum adam benden zombi atak script'i istemiş. Direkt attım. Sonra atıyorum members'lara beş yüz Robux çekilişi oluyorsa server booster'lara bin Robux çekilişi olacak. Yani her türlü boost yapanlara daha fazla avantaj sağlamış olacağım. Haberiniz olsun. Ee, videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın. İstediğiniz oyunları yazabilirsiniz. Yorumları açayım. Hemen ana lobi, ana lobi atsın mı? Ana lobi demişim ya. Oyun atsın. Script gayet güzel. E S P'si var. Zombi E S P'si var. Ben fazla Dead Rails oynamadığım için sadece script'i gösterip videoyu bitireceğim. Tamamdır. Hemen oyunumuzu ataşlayalım. Ataşlansın hemen. Ataşlandı gördüğünüz gibi. Ee, şöyle şey yapalım. Hemen yüklensin script. Rayfield'ın script'i zaten bu. Kaliteli script yani. Ama bu beyaz oldu, ben görmüyorum ki bunu ya. Allah Allah. Dur. Tam böyle de yapabilirim. Böyle göstereyim direkt. Yoksa görünmüyor. Ee, Aura staff var. Gunkill Aura var. Auto Reload var. Ee, Hit All Mobs var. Bunu açmanızı pek tavsiye etmiyorum ama gene de var yani. Hak bulunsun. Ee, Zombie E S P var. Canını da açalım şöyle. Player E S P var. İtemlerin E S P'si var. Cowboyların E S P'si var. Yani E S P dediğim yerlerini gösteriyor. Valek gibi. İşte or şeylerin böyle madenlerin E S P'si var. Sonra aimbot var. Şöyle hemen aimbot açalım. Aimbot flow'u da açalım. Show. Aynen. Çok güzel. Target zombie, target enemies, target cowboys. Hepsine şimdi şey oldu. Ee, kitlenecek yani hepsine. Şöyle yapalım ya. Lan niye böyle oldu? Gold var, böyle gösteriyor. İşte ne olduğunu falan. Bunlar kilitlenmiyor. Zombiler kilitleniyor galiba sadece. Şöyle hemen bir biraz ilerleyelim. Ki göstereyim yani, çalıştığını göstereyim size. Dediğim gibi Dead Rails fazla oynamıyorum. Hatta görmüş, ana lobide görmüşsünüzdür. Sıfır şeyim var. Adam akıllı girmek hiç girmedim bile. Şöyle iki tane alalım ya. Ne kadar para yapıyor? kırk lira yaptı. Alalım. İlerleyelim. Oğlum kılıç falan varmış lan oyunda. İyiymiş ha. Şöyle ilerleyelim hemen. Biraz oyun videosu olmuş gibi de olacak ama biraz video uzun olacak bu arada, kusura bakmayın. Sıkılırsanız ilerletebilirsiniz.
Bir kitlenmeyi göstereyim. Zombi şeyini göstereyim. Ne yazıyor lan orada? Şurada bir şeyler var. Bir gidelim. Şey var, kömür varmış. Shotgun Outlaw varmış şurada. Gördüğünüz gibi kit-, kit-, kilitleniyor. Şöyle yapayım bak, hemen kilitleniyor. Silver Hall var burada. Gösteriyor yani. Sonra itemleri gösteriyor burada. Bakalım şurada zombi var mı? Zombi yok.
Hold me close till I get up.
Gördüğünüz gibi kilitlenmesi de gördüğünüz gibi çalışıyor.
Time is barely on our side.
Auto reload'u da var. Aimbot string yüz zaten.
I don't wanna waste what's left.
Bunu yüz yapmanızı öneririm yani.
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.
Hemen şöyle girelim içeri. Silah mı yok, white mı?
Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
Vallahi benim
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Yok, document. F P S var burada. Green Right var. Weapon var. Var. Ee, Auto Wi-Fi String var. Auto Refresh. Ee, Aura Slap var. Ne lan?
On we'll go.
Oha. İlk defa gördüm bu arada arkadaşlar.
Finding life along the way, melodies we haven't played.
Ben knife kullanmıyorum.
No, I don't want no rest.
F P S buradayken.
Echoing around these walls, fighting to create a song.
Ben de ilk defa gördüm.
I don't wanna miss a beat.
Şöyle bir silah bulalım.
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
Ya da videoyu fazla uzatmayalım ya. Aimbot'un her şey çalışıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Bunu da bilirim. Bakın aimbot her şey, her şey çalışıyor.
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Görüşmek üzere. Zaten Evet arkadaşlar ya. Video bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands.
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.